Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. Bugünkü videoda e, sizlere Dollar Bead Box'tan e, gelen kutuyu açmak istiyorum. Dollar Bead Box'tan e, gelen kutuda şöyle size göstereyim. Boncuk kutusunda e, malzemelerimiz var. E, diğer çantamızda da, boncuk çantasında da e, kristaller var. Onları göstermek istiyorum. E, Mart ayının e, paketi geldi ve Mart ayının paketinde e, yeniliklerden bahsediyor. İçine koydukları yeniliklerden ve aynı zamanda burada sosyal medya hesaplarını görebiliyorsunuz ve kontak numaraları da ve burada arka yüzde içinde olan e, bilgileri görebiliyorsunuz, neler gelmiş diye. Hemen e, kristallerden size başlamak istiyorum. Şöyle e, size ikisini bir anda göstereyim. dört milimlikten dört tane olarak dal olarak geliyor. üç milimlikten de yine dört tane dal olarak geliyor. Opak olarak, yani opak mat olarak ve tabii ki üzeri parlak yeşil böyle kristalimiz var. üç milimlik ve dört milimlik olarak bir dal şeklinde. Çok güzel gerçekten. Ben e, çok beğeniyorum. Zaten Dollar Bead Box'un gelen bütün ürünleri de çok kaliteli ürünler. Buradan da hemen göstereyim. üç milimlik ve dört milimlik olarak mat olarak ikisi de bu şekilde bir kristalimiz var. Ve birçok alanda kullanılacağına eminim. Çünkü rengi çok uygun ve gerçekten güzel. Biraz önceki kristalimizin tabii ki açığı böyle hafif e, güzel bir rengi var. Topaz renginde. E, üç milimliği koyu olarak, dört milimliği de açık olarak birbirine çok uyumlular. Şöyle toplu baktığımızda dört milimlikler bu şekilde, üç milimlikler de bu şekilde. Birbirine her zamanki gibi uyumlu. Evet, bu dört milimliği göstermemiştim ama açık renkte gerçekten çok güzel. Rengi çok güzel ve e, koyu olarak, mat olarak yani e, içi gözükmüyor. Sanki orta kısmında biraz e, çizgi var gibi.
Çok uyumlu ve çok güzeller. Evet, kutuda ilk önce ne var? Bu hatırlarsanız takip edenler bilirler. Şöyle yakından göstereyim. Önceden de çıkmıştı. Bir dal olarak böyle iki milimlik, yani on dört inç bir e, dalda yade doğal taşı ve zeytin yeşili renginde. İsterseniz bundan kolye, bileklik ya da yaptığınız takıların içine de koyabilirsiniz. Çok güzel. Çok güzel bir görünümü var. Minik olması da çok güzel. Ürünümüz de sekiz milimlik. Evet, bu da bir doğal taş, fry polish, yani çek kristali şeklinde. Çok güzel. Bir dalda on altı tane var. sekiz milimlik demiştim. Rengi de gördüğünüz gibi çok güzel. Karışık renklerde. Kahverengi, koyu kahverengi, açık kahverengi, bal renginde gibi. Sıradaki ürünümüzde dört milimlik bir dalda elli tane olarak ve, e, zeytin yeşili renginde Czech Glass'ın Drak boncuğu. yedi çarpı on milimlik vintage eskitme, yani eski tarzda German Twisted Oval. Oval, e, Alman, böyle doğal taş bu da. E, opak olarak on beş tane var bir dalda. Rengini de görebiliyorsunuzdur. Çok güzel. Sıradaki ürünümüze geçelim. Yine Lucerna boncuğu var. E, Lucerna boncuğunun, e, biliyorsunuz birçok çeşidi geldi. altı milimlik. E, bu sefer Lucerna Bicon yani boncuğu, e, piramit şeklinde. Bir dalda yirmi beş tane var. Şeffaf gördüğünüz gibi. Diğer ürünümüzde dört milimlik yine Czech Glass Drak boncuğu var. Bir dalda otuz beş tane var. Opak kırmızı, e, parlak böyle kırmızı tonlarında bir boncuk. Şöyle umarım görünüyordur. Çok güzel gerçekten. Çok hoş.
altı milimlik çek, e, Fry Polish. Bir dalda yirmi tane var. Yeşilli, a-, e, altın renginde. Gördüğünüz gibi yarısı açık, yarısı koyu tonlarında bir, e, kristal. Çok kaliteli ürünler. Şimdi dal ürünlerimiz bitti. Paket ürünlerimize geçiyoruz. Hemen bakalım. Paket ürünümüzde altı çarpı sekiz milimlik Czech Glass'ın bir, e, pakette on tane olarak böyle damla şeklinde boncuğu var. Gördüğünüz gibi yarısı farklı tonda, yarısı farklı. Bunu önceden de, e, videolarda kullanmıştım bu boncuğu. üç çarpı sekiz milimlik Czech Glass'ın topaz çek şeklinde kırk tane boncuğu var. Boncuk diyorum ama bunlar bir an, yanlış anlamadıysam doğal taş gibi. Gördüğünüz gibi çok güzel. Sıradaki ürünümüz altı milimlik yine, e, vintage Alman opal, e, boncuğu var. Boncuk değil herhalde. Dur hemen bakalım. Bu bir doğal taş. Evet, opal renginde, opal olarak bir doğal taş. E, yuvarlak değil farkındaysanız. Böyle dönerli. İki tane on iki çarpı on yedi milimlik, e, Lycitier Topaz Gold Silva. Bu da bir, e, doğal taş diye düşünüyorum. Evet, soğukta. Böyle bir, e, iki tane bu şekilde çıktı. Bundan ne yapılabilir? E, küpe yapılabilir. Damla şeklinde çünkü. Çok güzel de uyar. Çok güzel bir ürünümüz var yine. on dört milimlik Swarovski markasının gerçek büyük şekilde böyle bir incisi var. Çok güzel.
Gerçek inci bu. Numarası da elli sekiz kırk olarak Swarovski markasının on sekiz milimlik bir tane böyle bir, e, düğmemiz var. Güzel işlemeli bir düğme. Desenini de görebiliyorsunuzdur. Yine eskitme, e, tarzda ve, e, çiçek şeklinde desenleri. Güzel. Bunu bileklikte kullanılabilir. Ya da, ya da bezleme de yapabilirsiniz. Aynı zamanda jet hematit olarak geçiyor. Hematit doğal taşı. Çok sevimli bir, e, ürünümüz var. Paketimizde dört tane var. on bir milimlik. Daha önceden de çıkmıştı. Ve siyah, aynı üstü de aynı zamanda altın renginde. Çok güzel sevimli kediciklerimiz var. Bunlardan çok farklı şeyler yapılabilir. Küpede, kolyede kullanılabilir. Bileklikte kullanılabilir. Turkuaz doğal taşı var. Travertine önceden de çıkmıştı. İki tane var. on iki milimlik. Böyle doğal taşımız var. Gerçekten güzel. Bunlarla çok güzel küpeler yapılabilir. Küpelere çok güzel şık e, uyacağına eminim. Tierkast'ın markalı bir ürün. Her zamanki gibi. Tierkast'ın böyle bir tane on üç çarpı on beş milimlik böyle bir sallantısı var metal olarak. Lotus çiçeği bildiğiniz gibi. Çok güzel bir sallantı. İki tane bonusumuz var. Bonusta, e, yine eskitme Alman, e, cam boncuğu var. Böyle damla şeklinde. Biraz önce de farklı bir, e, damla şeklinde boncuk görmüştük ama bu da farklı. Bundan kolye, bileklik de kullanılabilir. Çok güzel. Gökkuşağı tonlarında güzel bir bonus.
İkinci bonusumuz da e, Czech Glass'ın yine önceden de çıkmıştı farklı tonlarda hatırlarsanız. Böyle bir paket dolusu, yani yirmi gram olarak böyle bir e, boncuğu var. Çok güzel. Çok farklı boncuklar var içinde. Hatırlarsınız bundan da e, bunu küpede kullanmıştım. Yine onu da sağ üst köşede çıkan linke bırakacağım. Sizler de bakabilirsiniz. Evet, çok güzel ürünler çıktı bu ayda. Gerçekten çok beğeniyorum hepsini. Eğer bana sorularınız olursa bu videonun yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Dollar Bead Box'un e, linkini bırakacağım. Oradan açıp çeviri yapıp bakabilirsiniz. Sizler de satın alabilirsiniz. Ben gerçekten senelerdir alıyorum bu ürünleri ve hepsinden de memnunum ve kullanıyorum da. Hepinize tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.